Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni ama eski efsane bir seriye başlıyoruz. Metin 2'ye başlıyoruz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok zaten, efsane bir oyun. En son geçen sene oynamıştım. Sonrasında bilgisayarım arıza çıkardı, bir ay falan servisteydi. Geldikten sonra giresim <laughs> yoktu pek, açıkça söyleyeyim. Hiç oynayasım yoktu, o yüzden bırakmıştım. Şimdi tekrardan başlıyoruz. 12 won bir paramız var. Şimdi bir iki bir şey alalım. Mesela bir kaplan zırhı bakayım. Fiyatları şeyleri de çok bilmiyorum. İnşallah çok pahalı değildir piyasa. HP'li bir kaplan zırhı almak istiyorum. 1500 HP artı 3 hız taşı yok hacı, o şey olmaz da 2K HP falan bir şey varsa 2K HP'li bir şey almak istiyorum. 2K HP, 5 HP absorbe, 55M artı 4 hız taşı var. Usta ben bunu alırım ya. Şöyle bir bakalım. Şimdi aldığım bir şeyi sonrasında satacağım için 34 levelde satabilecek de bir şey olsun. Ama galiba onu alacağım ya. Hem çok da bir para harcamamış oluruz. 55M gibi bir paraya onu alırız. Hemen dur bakayım. Depo nerede? Depocu şurada. Burada da çok fazla kasıyor oyun. Yani şeyden her şeyi kapattım burada ama buradan gördüğünüz her şeyi kapattım. Ama yine de kasıyor. Ben bir karakter atıp geleyim. Burada çok kaldığım zaman oyun donuyor. Bilgisayar donuyor özellikle. Birazdan geliyorum. Evet, geldik. Hemen nerede depocu? Oğlum depocuyu kapatmışlar. Şuradan. Nesne market değil ya, yanlış bastım. Depoyu da kullanmayacağız oğlum. Oynamaya oynamaya unutmuşum. Döviz bürosu. Won'u yanga çevir. 1 won. Dönüştür. Okey. Geldi paramız. Hemen kaplan plakayı alalım. Ekipmanlar.
Kaplan plaka. 18'e kadar da bir artı 6 keşiş basar idare ederiz. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi sanki. 55M gibi bir fiyatı vardı. Şu mu? Aynen bu. Aldım 55M'e. Güzel. Şimdi bir tane kask bakalım. Geleneksel miğfer. <coughs> Pardon. Düz de alabilirim. Düzler 15M. Efsunlu olarak. Şimdi bunu aldığımız zaman demir kaskı kadar kullanacağız. O yüzden aslında direkt demir kask bakayım ben ya. Demir kask versen bana. Almışken demir kask alalım. Yine öbüründe artı 6 yapar idare ederiz. 30M diyor. Yarı insan diyor. Ya en düşüğünü de alabilirim. Böyle efsunlu varsa onlara bakacağım. 10 ölümsüzlü. Ölümsüz benim işime yaramaz ki. Şöyle bir bakıyorum ama pek orklara karşı güçlü diyor. Orklar olabilir ilerisi için. 6 ork diyor. Bu kaç diyor? 4 ork. 10 ork falan bir şey bulursak alabilirim. Aslında acelesi de yok hemen. Ama almışken iyisini alalım. Orklara karşı, ateş karşı, ateş de olabilir. Hem ork hem ateş olur mu acaba? Çok pahalı olabilir öylesi. Nasıl bir şey yapsak, nasıl bir şey yapsak. Lan 10 okmuş ya, ork zannettim. Yani çok fazla bir para vermeyelim. O zaman ilk ekrandakini şunu alıyorum ben 25'e. Evet, devam ediyoruz. Ticaret kısmı çok fazla donduğu için, özellikle bu bütün her şey kapalı olduğu halde çok aşırı derecede donduğu için oraları kendim hallettim. Bir tane artı 9 savaş kalkanı aldım. Bir tane artı 9 tahta kolye aldım. 2000 HP'li %20 HP üretimi falan var. Bunu ileriye yönelik de aldım biraz. Çünkü Zindana gittiğimiz zaman ateşe karşı dayanıklılık çok işimize yarayacak. Kaplanı beraber almıştık diye hatırlıyorum zaten. 2K HP, %5 HP absorbe, artı 4 hız taşı var. Bunu 34'e kadar kullanacağız. 34'ü de ölümcül alırız. Bunu da aynı şekil zindan için ileriyi düşünerek aldım. 2K HP, 10 ateş karşılığı kendisine var zaten. 5 kritik, 6 HP bonusu var. Düz bir artı 9 demir kask aldım. Artı 9 bakır küpe aldım. İşte burada da gerçi çoğu dandik özellikli vardı. 10 orku görünce aldım. Bunu da orklarda kasılırken biraz kullanırız. Gerçi şu an aklıma geliyor, abonos küpe falan alırız biz o zaman. O zamana kadar, abonoz alana kadar bunu takarız işte. Bir de artı 9 gümüş bilezik aldım. Tahta bilezik falan baktım. Çok pahalıydı. 2 KHP'lisi falan, 1.5-2 KHP'leri çok pahalı. Düzü bile çok pahalı. O yüzden gümüş bilezik almak istedim artı 9. Bu da bizi bir süre götürür. 3 tane altın balık sandığı aldım. Bunlardan bir şeyler çıkar belki. Şöyle açalım sandıklarımızı. Bastım. Yapma be, havai fişek çıktı. Bir daha bastım. Liderin kitabı. Bir daha bastım. Kutsama. Bir daha bastım. Tecrübe yüzüğü. Bir daha bastım. Kritik. Sonuncusu yine kritik. Bir kara yağız falan çıksaydı güzel olurdu. Bunları şimdilik şöyle kaldıralım. Sen yukarıda dur. Siz yukarıda durun. Sen ne işe yararsın bilmiyorum. Şöyle gel. Sen de şurada dur. İleride şaman açarsak diyeceğim. Şaman açmak burada sıkıntı. Hesap satın almak gerek. Yoksa sıkıntı olacak. Benim bu hesabım eskiden kalma olduğu için e-postam. O yüzden Marmara'ya girebildim. Şimdi bu şekilde bu ikisi takılıyken bile biz biraz level kasalım. Kasılırız. Şöyle yap bakayım. Görevleri de yaparak oynayacağım arkadaşlar. Görev yapmayı ben her zaman sevmişimdir. Tek elli kullanalım. Daha hızlı vuralım. At bunu da yere. İlerleyen zamanlarda şey de alacağım. Otomatik kasılmayı, otomatik avlanmayı. Şu an ona hemen para harcamak istemedim.
Lan bir şey falan alsaydık ya. Mor pot. Ben bir mor pot alıp geleyim arkadaşlar. Ya da vazgeçtim. Şimdi envanterdekini kullanalım şimdilik. Daha sonra bakarız. Yerde bayağı bir şeyler var. Hiçbirini almaya gerek yok gibi. Ya da şu dayıları al. Sarı bayrak şeyi galiba bunlar, aynen. Okuruz ileride. Sarı bayrağın şeyleri. Şöyle alalım dursun. PvP'lerden alışıyoruz. Önceden çok PvP oynardım. Hepsi full geliyordu. Yani burada hiç şey olmuyor. Direkt yazışabiliyorsun ama TR'de öyle olmuyor işte. Sizi çok bekletmeyeyim. Gideyim ileride başlatayım ben kaydı. Evet, devam ediyoruz. Gidip 21M'den 50 tane mor pot aldım. Yerden kırmızı potlar vardı yerlerde. Onları aldım. Kırmızı pot ihtiyacımız kalmadı. Gardiyanın görevini yaptım. 2 level yaptı bizi. Yerden inciler vardı yerde. Aldım belki para eder diye. Ben önceden oynadığımda bayağı para ediyorlardı. Özellikle ben bayağı eski olduğum için eskiden kan kırmızı inciler çok pahalıydı. Sonradan ne olduysa bunlar çok ucuzlaşmış. Beyazlar pahalılaşmıştı. Şimdi beyazlarla maviler 700K civarı falan, kırmızılar 80K. Şu anda kırmızılar daha pahalı. Çok ucuz, beyazlar çok pahalı. Buralardan pot falan toplayabiliriz var ya. Bir sürü paramız var. Potları yerden topluyoruz ya. Al al. Para vermektense eski adetler yerden çoruyoruz. Küpe de verdi bize ilk görev şeyine. Hangi görev vermişti onu hatırlamıyorum da bir tanesi verdi. Av görevini tamamladık. Keşiş plaka geldi. Şu iksiri alayım yerden. Biraz şöyle şuralara doğru gideceğim. Şey iyi zaten. Defansımız 67. Şunu takınca 79. Canımız iyi. Şurada domuzlarla şeylerle bir kapışalım. Ayılarla. Buralardan iyi leveller alırız. Şunları da keseyim de şeyin görevini yapmış olalım. Ne diyor hacı? 3 tane şey, o 3 ne ya? 3. görev 10 tane aç kurt öldür. Tamam, bunu da yaptık. Şeye gidince hallederiz bunu. Şehre gittiğimiz zaman şeyleri almaya, skill'lerimizi almaya gittiğimiz zaman onu da hallederiz. Şurada biraz şunları keselim.
Gel bakayım. Gel. Toplu keseyim biraz çabuk şey olsun. Burası bizi 5 level yapar mı acaba? 4 yaptı. 5 yapmaz. Oğlum çok mu abarttım lan? Yok yok iyi. Bakır küpe. Bereyi kesebilir miyiz ya? Zorlasak keseriz aynen. Yani skill'lerimiz olsa daha çabuk kesilir de. Allah sersemletti. Yani pek bir şey atacağını düşünmüyorum ama en azından belki 1-2 level aldırır bize sonuçta. 30 level patron kesiyoruz. Yani boss kesiyoruz daha doğrusu. Türkçesini söyledim de ben. Lan şurada bir sıkıştırsa keseceğiz de. Tam vuramıyorum kaçıyor diye. Lan bu kadarcık mıydı anasını satayım? Boşa mı uğraştık? Neyse şu şey yapalım da.
Biyoloğu alalım. Ne kesiyorduk? Bu aç kurt görevi mi? Şeyleri de unutmuşum ya. Sıralamayı da unutmuşum. Ney bu? Aç alfa kurt. Aç alfa kurt. Öbürü ne istiyordu? 10 tane aç kurt. Hem aç kurt hem aç alfa kurt. Şu arkadakiler neymiş? Aç alfa mavi. Zaten şu biyolog görevleri yapıldığı sırada biz buradan neyi seçersek öbürü çıkar. Yani o şeyler çıkmıyor bir türlü. Neyse şu skill'leri bir alıp geleyim ben hemen. Siz bekleyin burada. Skill'lerimizi almaya geldik. Bedensel olacağım. Zihinsel güçlü bedeni falan, zihinsel skill'leri bedenselden daha çok seviyorum nedense ama özellikle hava kalıcı falan, yani bana göre vuruş savunmadan daha önemli geldiği için o yüzden şey alıyorum, bedenseli alıyorum. Yeni bir koku misk yağı görevine gidiyoruz. Dur şuradayken şunu da verelim. Şu yaşama isteği kitabı neymiş ya? Şu değil mi yaşama isteği? Aynen. Neymiş bu? Al bakayım bunları, belki işe yarar. Satıcıya mı gidiyoruz? Görevleri unutmuşum da <laughs> onun haricinde her yer, yani yer olarak ezberimde çoğu şey. Bunlar da arkada dursunlar. Kırmızı iksiri al. Böyle bol bol yerlere atarlarsa şey yapmayız hiç ya. Adı nedir? Hiç şey olmaz. Şurada bir dayı nerede gidiyor? Neymiş adı? Komandor. Neyse. Ya böyle arada muhabbet edecek birileri oldu mu iyi oluyor.
Okey, sana leylak getireceğiz. Sonrasında misk yağı isteyecek bizden de misk yağı şimdilik duracak muhtemelen. Onu şey yaparız. Daha sonradan otomatik av aldıktan sonra şey olacak. Ejder marka gelecek. Ejder markası mıydı neydi? Ondan gelecek. Oradan hallederiz. Şey bitti mi ya? Potun süresi bitmiş. 10 dakika olması kötü ya. Şimdi ne keseceğiz? Aç kurt, aç alfa kurt. Bir de mavi kurt. Hızlıca gidelim. Ya şu otomatik hava okçular bırakıyor ya, sinir ediyorlar ya insanı. CH mi atsam ben, ne yapsam? Aga mavi pot almadık lan. Neyse biraz var. Tekrar gittiğim zaman, görevleri vermeye gittiğim zaman mavi potu da alırım. Sen neysin? Şimdiki görev aç alfa kurtu zaten biyolog için de keseceğiz hemen burada. Şu kaskı da takayım. İdareten 5 defans versin. Belki artı 6 basarım, bilmiyorum. Hani 21'e kadar yoksa kask takamayacağız. İdareten bir artı 6'lık takabiliriz. 3 diyor. Şöyle bir taktik yapıyoruz. Hemen bunu yere atıyoruz. Buradan bir 3 tane daha geliyor. Bunu da alıyoruz. 6 oldu. Ne olur ne olmaz 1-2 tane daha böyle yapsak güzel olur. Güzel. Ben gittiğim zaman bu görevlerin hepsini tek tek alır hallederim. Var mı başka burada? Şeye ver. 3 yönlüye ver. Var mı lan? Ben görmüyor da olabilirim. Şurada varmış. Hemen halledelim. Av görevine başla hemen. Aç mavi kurt. Aç mavi kurt ver bakayım buraya. Bunlardan da çok var. Savaş kalkanı. Dur şurada. Bunu hemen yere at. Şunları bir keselim. Sonra hemen gelelim bunu yerden alalım ki kaybolmasın. Kaç oldu? Şimdi 9 tane, bu yeter. Mavi kurtları keselim. Hem leylak gelsin hem öbür görevi yapalım. Öbürüne kaç tane kaldı? 8 tane daha var. Şurada var mavi kurt. Aşağıda var. Aha önümüze de çıktı. Şu 3 taneyi de kestik mi yeterli olacak.
Aç yaban domuzu de. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzü burada bitirelim. Çok uzun olmasın. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.